Özel Sektör Öğretmenler Birlikteliği Derneği olarak sadece kendi haklarımızı aramakla değil, e, toplumun her ferdine dokunmak için sosyal projelere imza atmamız e, çok da doğal gibi geliyor bana. Çünkü gerçekten e, toplumlara öğretmenler dokunur. Yapmakta olduğumuz çalışmanın şartları sadece ihtiyaç sahibi olmaları yeterli çocuklarımızın. Bunu Hatay'da başlattık. Amacımız Türkiye genelinde daha büyük projelere imza atabilmek. Hatay'daki ihtiyaç sahibi öğrencilerimize ulaşabilmek için gazetecilerden ve derneklerden destek bekliyoruz. Sadece bize ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin isimlerini bildirmeleri yeterli. Öğrencilerimizin velilerinin başvurması gerekiyor. Bizim projemiz üç hafta önce başlamıştı zaten. Buna bir an önce öğrenci eklemlemek adına sosyal medyadan duyurularımızı hızlandırmak için yaptık bu etkinliği. Projemizin giderek çapının genişleyeceğini, diğer illere yayılacağını düşünüyorum. Hatta çok yakın bir tarihte Urfa'dan, Mersin'den, Ankara'dan arkadaşlarımız arayıp biz neler yapabiliriz diye sordular. Türkiye'nin her yerinden öğretmen arkadaşlarımız ben de ders anlatmak istiyorum diyorlar. Sağ olsunlar. Şimdilik öğretmenlerimiz yeteri kadar fazla duyarlılar. İskenderun'da, Hatay'da, Antakya'dan öğretmenlerimiz var destek veren bize. Sağ olsunlar, var olsunlar. Öğrencilerimizle buluşacağımız günü bekliyoruz. Online derslere girecekler ama cep telefonları var mı, tabletleri var mı, internetleri var mı evlerindeki dediler. E, bu da çok haklı, doğru bir yaklaşım. E, bu konuda e, biz ÖSÖBDER olarak e, büyük bir bütçeye sahip değiliz. E, keşke olsaydık, ileride olacaktır eminim. Bu anlamda biz ekonomik olarak katkıları bireysel yapabiliyoruz. İşte birkaç tane öğrencimize evet tablet hediye edebildik ama e, daha fazlasına bizim gücümüz yetmedi diyelim. Bu konuda destek vermek isteyen olursa da e, bizimle iletişime geçebilir. Evde dört kardeşler, bir tane cep telefonu var ve dört tanesi de online derslere katılmak durumunda sırayla cep telefonunu bir saat o, bir saat o, bir saat o derse katılmak üzere kullanmak zorunda kalıyorlar, dönüşümlü. Bu tip çok fazla öğrencimiz var. Ee, bizim listelerimizde İzmir'den, Kayseri'den, Mardin'den de öğrencilerimiz çıktı, Sivas'tan, Antep'ten. Ee, İzmir deprem bölgesinde internet çok sık kesildiği için derslerimize katılamayan öğrencilerimiz var. Bu konuda da eğer e, bireysel olarak ya da dernek, belediye, gelecek her desteğe tabii ki açığız. İletişim kurabilirsiniz benimle.